Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Gene bugün yağsız, susuz yemek pişireceğim. Burada tenceremiz var. Bu artık düğün yemeği gibi oluyor. Yeni yıl dolayısıyla yapıyorum bir yemeği. Ailem için yapıyorum iş yerinde. Akşam eve götüreceğim. Tenceremiz bomboş, içi bomboş. Burada etimizi alıyoruz. Koyuyoruz. Bu yemeği yeni yıla giriş yemeği olacak. Çünkü hayat hep mideyle başlıyor, mideyle bitiyor. Sağlıklı yaşam, sağlıklı yemeklerden geçiyor. Et de güzelmiş lan. Gene bu etimiz bir gün önceki kesilen kurban eti. Şükür kurbanı gibi oluyor kurban etimizde. Oh, oh. Patatesleri koyuyorum. Yağsız, susuz, kendi yağıyla pişecek. Bu tabi belirli bir buhar çıkmaya başlayınca kapağı kapattıktan sonra kısaca ama kısık ateşte pişecek. Aşağı yukarı dört saatte pişecek. Güveç lezzetinde olacak. Hatta daha iyi olacak. Havuçları koyuyorum yine buradan. Biberleri koyuyorum. Biber. Türlü gibi mi dersiniz? Bezelye koyuyorum. Fasulye. Rengarenk. Evet. Ne kadar görüntüsü güzel oldu. Sonra mantar, sarımsak koyuyorum. Sarımsak az ya. Sarımsak neyse az olsun bırak. Burada mantar koyuyorum. Koyuyorum. Sonra patlıcan. Soğanımız da var tabii bu arada. Evet, sonra da soğan koyuyorum. Soğanlar. Bu da dünyanın en harika yemeklerinden biri. Bana özgü bir yemektir bu yemek yapma şekli. Yıllardır böyle yemek pişiriyorum. Yemek pişiriyorum yıllardır.
Falan. Kardeşim benim şöyle soğanları koydum. En sona zaten şey koyacağım. Ee, domates koyacağım. Salça koyacağım. Biraz. İşte böyle. İnan kardeşim.
Evet abi.
Dünyanın en güzel yemeğini pişiriyoruz. Biraz salça koyayım şuradan. Of. Biraz sıkışmış. Evet. Biraz salça koyuyorum. Salça. Şurada da sirke koyuyorum ben. Farklı bir şey. Limon limon falan kestiniz mi daha önce? Limon vardı. Limon falan bir limon vardı.
Burada var abi, hemen yapalım.
Sonra biberlerden koyayım şöyle. Acı biberler. Evet. Karabiber koyuyorum. Sonra şey koyuyorum. Evet. Hatta biraz da tuz koyayım. Çok olmasın. Tamam. Bu işe biraz bal da koymam gerekecek. Of. Biraz da bal da koymam gerekecek. Hayat devam ediyor. Yemek yapmak çok güzel. Evet. Böyle biraz tadına bakalım. Hmm. Bir bakalım. Belki biraz zeytinyağı koyabilirim. Gerçi kendi yağı var ama ben çok az koyacağım ama yemeği gördüğünüz koymadım yani. Tamam. Belki biraz da keçi tereyağı koyayım. Toroslardan gelmiş bir tereyağı. Biraz da ondan koyayım. Biraz tereyağı koyayım. Tamam. Şimdi en sona da domates koyuyorum. Bunların hepsi lokum gibi pişecek. Lokum hayatımın en güzel, ben de çok seviyorum. En güzel yemekleri diyebilirim bunlara. Böyle.
Şunun güzelliğine bak. Hiç su koymadım, gördünüz. Şey, biraz tereyağıyla şöyle biraz lezzet versin. Değilse hiç ona da gerek yok. Tereyağı ve zeytin de koyun, şeye de koymaya gerek yok. Ama bir güveç tadında yemek pişireceğim. Tabii biraz sonra kapağı kapatınca kaynamaya başlayacak. Buhar çıkınca şeyden, kapaktan hemen kısacağım altını. Yavaş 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 pişireceğim. Hayat devam ediyor. Yemek yapmak çok zor. Tabii bu bugün gene otuz bir Aralık iki bin yirmi. Bu gece iki bin yirmi biri karşılayacağız. on ikiden sonra. İnşallah önümüzdeki yıllar sağlık, güzel, ülkem için huzur dolu bir yıl geçirsin, bereket olsun. Evet, böyle bir şey. Yeter mi? Biraz daha koyayım. Saat. Yani şunun yemede yanında seyret gibi bir şey oluyor. Tabi bu arada bu ne? Elma koyuyorum. Lezzet versin diye şey koyuyorum. Portakal. Hı. Portakallar koyuyorum. Ee, bir de otlar. Çok güzel bir görüntüsü var. Elma bile koyuyorum yani. Ayva da olabilir. Elma oldu mu? Bunların aroması birbirine geçecek. Evet. Seyircilerimiz, hayatınızda böyle bir yemek yapma şekli gördünüz mü? Bu da limon. Görmediniz diye zannetmiyorum. Ama ben muhar sık sık yapıyorum. Beni tanıyan arkadaşlar, misafirlerimiz bilir. Bütün olay yemek yapmayı sevmek. Sevgi, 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 her şey kolay olur. Şurada o <laughs> on bir dakikada hazır olan bir şeyi en az bu otuz kişi doyar. otuz kişi doyar. Dediğim gibi bugün aileme yeni yıl Armağan olsun diye kendi ellerimle yemek pişiriyorum. Et, bir gün önceki kurban eti Allah için kurban ettik. Sonra bütün mesele kapağını kapatıyoruz. Daha bak kaynıyor. Çok kuvvetli bir ateş. Kapatacağım işte. Böyle kapatacağım. Son sihirleri yapalım. İçim böyle akşam hayal ettikçe çok mutlu oluyor hormonlarım. Ailem güzel bir yemek yiyecek. Ben ise bu işin servisini, pişirme şeyini yaptığımdan dolayı da keyif alıyorum. Tabii kendi damağım ve lezzetim de çabası. Evet, böyle bir şey. Hoşça kalın. Benim gurmeliğimi de veya gastronomi diyorlar, yani yemek şeyinde neyse tabii. Zaten toplumda, dünyada çok yaygın yemek şeyleri ben de çok beğeniyorum, izliyorum ama benim yapma şeklim ayrı. Herkes mideyi düşünüyor. Parası olmasa da ana nasıl diyor, bedava yemiş gibi seyrediyorlar. <laughs> Seyredince zaten doyuyor insanlar. Ha, gece vakit onu acıkınca da tabii çekilmiyor o zaman. Diyor adam, adam kıvranıyor. Nerede buzdolabında ne var ne yok falan filan. Ama gene de pişme teknikleri seyretmek insanlara keyif veriyor, hayal ediyor. Bugün olmasa yarın yerim falan diyor. Sabah ola gün ola diyor. Herkese afiyet olsun diyeceğim, bize olacak daha sonra ama işte iyi seyirler. İyi akşamlar. Bugün otuz bir Aralık iki bin yirmi. Yeni yılın, eski yılın son günü, yeni yılın üç beş saat sonra başlangıcı olacak. dört saat önce koyduğum yemek yağsız, susuz evime getirdim. Şimdi ailemle bu yemeği, aileme bu yemeği ikram edeceğim. dört saattir ben bu şeyi, e, kapattıktan sonra açmadım. Bakalım neler var, neler olmuş. Of, su dolmuş. Bakın hiç su koymadığım halde kendi suyuna bakın.
Baba bana vuracak.
Zaten seyirci bunu gördü. Bu yemeği zaten seyirci gördü. Yani hiç su koymadım ama görüyorsunuz. Çünkü bütün, bütün, e, canlı olan her şeyin suyu, yağı, tuzu mevcuttur.
Topu.
Suyu, her canlı, her canlı, bitkiler, hayvanlar hepsinin suyu da var, yağı da var, tuzu da var. İşte bu. Bu sebzelerin bu kendi suyu. Hiç, hiç suya bakın, suya, suya bakın. Ne sihirdir ne marafet. Evet, şimdi servise başlıyorum.
Bunu önce sebzelerden başlayacağım. Altta etleri var çünkü. Soğan. Efendim. Yine bir sebze. Evet Hakan, siz buyurun hemen oturmaya başlayın. Bir taraftan şey yapalım, yapalım Hakan. Bir taraftan verin hemen çünkü dağılır değilse bunlar. Kendi suyuyla. Soğanlara bakın, soğanlara bakın bak Tarık. Yani güveç gibi değil mi? dört saattir. Hangi şeyde pişirdik? Tüpün üzerinde yani. Yavaş yavaş kendi buharıyla pişti. Evet. Sonra eti, etini vereceğim. Daha sonra. Önce bir sebze gibi bunu yiyoruz. Sebzelerini. Sonra şeyini vereceğim. Altta patatesler de var. Evet Hakan hemen çabuk çabuk. Kardeşlerim. Şimdi su, ağzımızın suyu aktı falan gibi de olmasın. Ee, ev yemeği işte. Bunu herkes becerebilir. Soğan da veriyorum. Evet. Haydi afiyet olsun. Biraz sonra şey yaparız. Tamam.